Herkese Solid Hocam kanalından selamun aleyküm diyorum. Ve dilerseniz fazla uzatmadan kanalımıza abone olursanız da hemen beğenirim. Çünkü abone olmayan izleyiciler sayımız çok yüksek. Onu düşürelim birazcık. Diyorum, ne diyecektim? Evet, çizimimize geçelim. Bu seferki çizimimiz bence bu sefer güzel. Musluk. Musluğun ana gövdesini, döküm gövdesini yapacağız burada. İçi boş görmüş olduğumuz gibi musluğumuzun ve gayet musluğa benziyor bir yeri hariç. Şurası muslukların içe doğru olur. Bu dışa doğru olmuş. Onu çok dert etmeyin. İnternette böyle bulmuş, hatta daha değişik bulmuştum da. Sizler için bu kadar böyle net bir şey bıraktım buraya. Şimdi dilersekse başlayalım. Ön düzlemde çizim yapacağız. Öncelikle yardımcı çizgi ile şu merkezimizi oluşturacağız. Bak şurada merkezimiz var ya, şunu oluşturacağız. Ondan sonra geri kalanı zaten bir şey değil. Evet, ne dedik? Geri kalanı bir şey değil dedik. Şimdi şunu da yardımcı diyelim. Şöyle de şu da yardımcı. Teget, dikey. Zaten şuna yatay vermeme gerek yok da ben gene vereyim. Çünkü şuna teğet olduğu için, şurada dikey olduğu için otomatikman o dik olmuş oluyor. Gerek kalmıyor yani. Şincuk, netcük, bakcuk. 170, 90 daha. 260, 260, 260, 90 burasıysa şimdi 90 burası. O zaman kaç oluyor? Şuna da 90 desek ne der? Bir bakalım. Ne der bir şeyler ya. 20 de şurası. 20.
Ama bana sorarsanız burası 90 değildir. Burası 90 ise burası mesela olur 80 olur. Burası da 70 olmuş olur. Öyle ortası olmuş olur genelde. Yani bakalım. Olmasa değişiriz orayı. Sıkıntı yok. Anlıyorsunuz. Demokraside çare tükenmez. Şimdi şuraya kadar yapacağız. Burayı sonradan yapacağız. Çünkü buranın ölçüsü 80. Şu komple 60 her yere anca denk geliyor. Dikeylik nereden çıktı? Şuna da teğet verelim. Teğet. Teğet Bayburt teğet. Sende nem kaldı. Elimde ceketim kaldı. Şunu teğet. Ve şu dik. Ve bu da buna teğet. Şurası 10. Şimdi burayı 90 etsek. Bak böyle olur. İşte o yüzden bu 90 olamaz.
Evet, onu anlatmak için yapmıştım. Bunu bakacağız, o oranın ölçüsünü vermemişiz. Eksik yapmışız. Normalde oraya da bir ölçü vermemiz lazımdı. Halledeceğiz, halledeceğiz. Olacak, olacak. 30, şu 60. Daha yürü git. Sinirlendiriyorlar beni ya. 60. 30. 50. 20. 20. 50. Bakalım bir yerinde düzensizlik var mı? Şunun şurası teğetli yok. Teğetlik var, tamam. 50, 90, 10. Niye böyle bir şey ettim ben de bilmiyorum. Hiçbir şey demeyin bak. <laughs> Hiçbir şey demeyin, ben de bilmiyorum niye öyle bir şey ettim. Şuna. Sorma ben, sorma ben, ilim ilim inliyorum. Sen sustukça geberiyorum. İşte meleke bak. Hayırlısı Allah'tan. Tik. Dim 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 rim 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 rim. Yardımcı. Şuradan şöyle diyelim. Şuna da şuradan şöyle 90 zaten varmış. Biri varmış, biri yokmuş. Kime ne?
Ne diyelim oğlum ben ya. Vallahi bak arkadaşlar, sustukça, konuştukça saçmalamaya başlıyorum. Biri beni durdursun, durdursun. Saçma sapan sebeplerden hayatımı mahvetme yar. Şunlar tek et. Şu şuna tek et. Şu da şuna tek et. Ve şu da şuna tek et. Ne oldu burada? Herkes bir. Evet, işte bu kadar. Bununla buraya olan mesafeyi vermemişiz ya. Bak şunun o da aslında burayla düz o ya. Şu 30. 30 böyle. Çünkü burayla düz geliyor orası. Dikkat ederseniz bak tam şu nokta böyle tam buraya düz. Tamam, 30. Onu işe etmişiz. Yanlışlık etmişiz. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neydi? Ekstrüzyon ile katı oluştur. Orta düzlemde kaçlık haliyle 60'lık 60 onayı veriyoruz. Ve radius 30'luk. Bir daha onay veriyoruz. Ve musluğumuz görmüş olduğumuz gibi kaba olarak hazır. Şimdi son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Dik box. Şu 80. Şurası kaç acaba?
20. 20. Şimdiki kabuk şurası kaç olsun? 5 milim. Ön izlemeyi göster. Onayı ver. Şimdi radius kaçlıkmış? 10'luk. Onayı ver. Çizim. Dik bak. Objeleri dönüştür. Değil. Ötele diyeceğim. Gördük. Çizim. Aynı şekilde öteleden tersine ötele. Ekstrüzyon ile çiz. Şimdi dişlerimiz kaldı bir tek. Onu da zaten biliyorsunuz. Dişten yapıyoruz. Delik servisini. 2016'dan sonra ikilerinde bu özellik var. 2016 öncesinde bu yok. Değişen en temel fark bu yani. Benim de görmüş olduğum. Şimdi şu iç tarafını yapacağız. Neymiş? Bir saniye. Metrik 30 çarpı 2 devir 9. Metrik 30 çarpı 2 devir 9. Metrik 30 çarpı 2. Evet, ekstrüzü uygula. Pardon. Olabilir böyle şeyler. Gördüğümüz gibi. Şimdi şurada hemen bir ekstrüzedir. Şuraya uygulayak. Kenar o neymiş şimdi? Metrik 80 çarpı 4 devir 5. Devir 5. 80 çarpı 4.
Verdik. Bak ama normal istediğimiz gibi olmadı. Onun olması için unsurlar, öteleme, tersine, 1, 2 desek, hatta 5. 5 anca kurtarıyor bak. 5, 4,5. Tamam, 4,5 da kurtarıyor. Ha, bizim için burada önemli olan dışarıdan içeriye doğru girmesi. Onayı verdik. Evet. Çünkü biz mesela kılavuzu takarken bir giriş noktası olur da öbür türlü olmuyor. Bak böyle gördüğünüz gibi buradan böyle giriş noktamızı edindik. Evet. Bu da bu kadardı. Birazcık uzun sürdü. Ancak ben bunu birazcık bir yerini keseceğim yani. Yaklaşık bir 3, 4, 5 dakika kadar şey olur. Kısalır. 15 dakika falan olur video. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Güle güle.